Seçtiği kurbanını yedi, yemekle kalmadı, yazdığı kitapta da bu vahşi olayı anlattı. Çirkinliğini, zayıflığını ve antisosyalliğini çok güzel bir kadını öldürmek ve onun enerjisini almak suretiyle bastırmaya çalışan, öldürdüğü kadının bedenine tecavüz edecek ve yiyecek kadar da psikopat ruhlu bir insan Issei Sagawa. Şu an serbest ve aramızda, günlerini güzel kadınların resimlerini çizerek geçiriyor. Japonya'da doğan Sagawa, üniversite eğitimi için Paris'e gider. Burada iki senelik eğitim hayatında sosyalleşmek için elinden geleni yapar fakat bir türlü sosyal çevre edinemez ve bulunduğu ortamda pek de dikkat çekmeyen birisi olarak yaşar. Zorlu bir çocukluk geçiren ve bu dönemde ne ailesinden ne de çevresinden gerekli ilgiyi göremeyen Sagawa, kendisine pek de güveni olmayan ve yaşadığı çevreyle de uyumsuz bir kişilik olarak yer aldı toplumda. Pek çok psikopat ruhlu gibi o da öldürdüğü insanlarla doyurmaya çalıştı ruhunu. Sagawa yaklaşık iki senelik bir yalnızlık döneminin ardından kendisiyle aynı üniversitede okuyan Hollandalı Hartvelt'le tanışır. Bir şekilde aralarındaki muhabbeti bir seviyede tutmayı başaran Sagawa, Hartvelt'in kendisine Almanca öğretmesini ister. Bu bahaneyle kendi doğum günü olan on bir Haziran bin dokuz yüz seksen bir günü Hartvelt'i kendi dairesine davet eder. Sagawa evine gelen Hartvelt'i sevdiğini ve onunla birlikte olmak istediğini söyler. Fakat Hollandalı kadın bu isteğini reddeder. Bunun üzerine Sagawa masada oturan Hartvelt'i evinde bulunan tüfeğiyle ensesinden vurur. Daha sonra Hartvelt'in ölü bedenine tecavüz eder, sonrasında da onu yemek için iğrenç bir planı uygulamaya başlar. Sagawa Hartvelt'i öldürdükten sonra önce tecavüz eder, sonrasında da ölü bedenini olduğu gibi yok etmeye çalışmaktansa önce bir kısmını yemeyi, kalan kısmını da ormanlık alana bırakmayı planlar. Hartvelt'i yemeye çok lezzetli göründüğü için poposundan başlar. Sonrasında ise önce sol göğüs ucunu, sonrasında da burnunu yer. Sonra sırasıyla bacaklarını ve kollarını. Yaklaşık iki gün boyunca Hartvelt'i parça parça yiyen Sagawa artık çürümeye başlayan vücudunun diğer kısımlarını ise iki valize doldurarak ormana bırakır. Tüm bunlar bitip yakalandıktan sonra bu olayı büyük bir huşu ve hafif bir gülümseme ile tüm dünyaya paylaşacaktır. Sagawa işlediği vahşi cinayetten sonra çürüyen beden parçalarını bir valize koyup ormana bırakır. Fakat sadece birkaç saat sonra bu valiz bir çiftçi tarafından bulunur ve derhal polise haber verilir. Çiftçi Sagawa'yı görmüştür ve polisler için bu caniyi yakalamak çok da zor olmaz. Sagawa cinayet işledikten sadece iki gün sonra yakalanır. Sagawa'nın işlediği cinayet kadar bu cinayeti anlatırken takındığı tavır da mide bulandırıcıdır. Sorgusunda Hartvelt'i güzel ve ilgi çeken bir kadın olduğu için seçtiğini, kendi ezik görüntüsü ve düşük enerjisini kadının güzelliğinin yarattığı enerjiyle kapatmayı amaçladığını söyler. Kendisini nasıl gördüğünü anlatılması istendiğinde ise kısa, zayıf, çirkin bir insan olduğunu söyler. İnsan etini bir turna balığının eti kadar yumuşak ve lezzetli olarak tanımlaması da içsel olarak ne kadar büyük bir boşlukta olduğunun belki de en net kanıtı. Sagawa cezaevinde geçirdiği yaklaşık iki sene içerisinde birçok tartışmaya neden oldu. Akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia edenler de oldu. Her şeyi bilinçli ve isteyerek yaptığını iddia edenler de vardı. Sonrasında ise üç psikiyatri uzmanı tarafından tedavi edilemez tanısı kondu ve Fransa'da bulunan bir akıl hastanesine yatırıldı. Daha sonra Tokyo'daki Matsuzawa Hastanesi'ne nakledilen Sagawa cezai ehliyete sahip olmadığı gerekçesiyle bin dokuz yüz seksen altı yılında serbest bırakıldı.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında ise herkesi şok eden bir olay yaşandı ve Hartvelt'i nasıl öldürdüğünü ve yediğini anlatan In the Fog adlı bir kitabı çıkardı. Daha sonra birçok erotik filmde de rol alan Sagawa hala yerel bir gazetede yazar olarak çalışıyor. Bu vahşi kişilik için düşüncelerinizi lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.